Hadi izleyelim. Büyük anneciğim ve şef, benim için makarna yapın lütfen. Herkes hazır mı? O zaman başlıyoruz. Peki nasıl başlayacağım? Ah, tabii ya. Makarnayı pişireceğim. Ay, spagetti o kadar uzun ki tencereye sığmıyor. Ama neyse, ne yapacağımı biliyorum. Kesinlikle hepsini kırmam gerekiyor. Evet, o zaman tencereye mükemmel sığacaklar. Ah bebeğim, izle ve öğren. Spagettiyi böyle suya koyuyorsun ve sadece biraz bekliyorsun. O zaman spagettinin hepsi suya düşecek. Artık spagettiyi düzgün nasıl pişireceğini biliyorsun. Benimkisi bu arada çoktan hazır. Büyük anne, çocuğa ne öğretiyorsunuz? Birincisi, mağaza spagettisi korkunç bir şeydir. Onlar tamamen tatsız. Dünyanın en iyi restoranında makarnayı kendileri hazırlıyor. Ben de gerçek profesyonel olarak öyle yapacağım. Unu alıyoruz, masanın üzerine döküyoruz. Evet, bence bu kadar yeterli olacak. Olan tepenin içinde böyle derinleşmeye açıyoruz. Ve bu arada büyük anne, orada ne var? Aynen yumurta. Tam kulağınızın arkasındaydı. Şimdi bu yumurtayı kırıyoruz ve hamuru yoğuruyoruz. Hamurumuz mükemmel oldu ama hepsi bu kadar değil. Sadece onu böyle bırakamam. Çünkü biraz orijinal şey eklemeliyim. Boyamla siyaha boyamam gerekiyor. %100 mürekkep balığı mürekkebi. Harika. Siyah makarna hamuru hazır. Geriye kalan tek şey makarnayı kesmek. Özel makinem bu konuda bana yardımcı olacak. İşte bu. Makarnam hazır. Her şey basit ama inanılmaz lezzetli olacak. Geriye kalan tek şey makarnayı kaynar suda kaynatmak. Makarnam da birbirine yapışmaması için karıştırmam gerekiyor. Hazır, mükemmel. Tabağa koyuyoruz. Ah, ne kadar da tatlı karides. Bu arada ona üzüldüm bile. Ama neyse, devam edelim. Deniz ürünlerini böyle tavada kızartıyoruz. Harika. Şimdi ise karidesleri makarnamın üzerine koyuyorum. Biraz çeri ekliyoruz ve hazır. Süsledim. Ben de spagettimi ketçapla kaplayacağım. Bebeğim Phoebe ona bayılır resmen. İşte böyle leziz oldu. Ay, bu ne böyle? Ya onu çıkardım tencereden ama berbat görünüyorlar büyük anne. Böyle olmamalı değil mi? Ay canım benim. Tabii ki olmamalı. Herkes anladı bunu. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Biliyorum. Tabii ki canım Phoebe için tatlı makarna yapacağım. Bunun için sakızlara ihtiyacım olacak. Jelibonları böyle ayırıyorum. Ne kadar lezzetli. Ve bardağa koyuyorum.
Harika. Şimdi ise diğer jelibonları alalım. <laughs> Her şey düştü ama sorun değil. Birkaç tanesini böyle koyacağım makarnamın yanına. Birkaç tanesini de ağzıma koyacağım. İşte bu. Birkaç tane lezzetli şeker. Ve üzerine çikolatalı şurup dökelim. Daha da lezzetli olması için. Ve tabii ki pasta süsünü unutmayalım. Tabii ki yemeğimize tatlı bir parlaklık ekleyecek. Bence harika oldu. Afiyet olsun Phoebe. Tamamdır. Önce bunun tadına bakacağım. Vay canına, jelibon. Çok iyi. Acaba kendisi nasıl makarnanın tadına bakmalıyım. Vay canına, çok lezzetli. Sevdim ablacığım. Tamamdır. Sırada ne var? Durun bir dakika, bu karides mi? Aman tanrım, ben onları sevmem hiç. Vay canına, siyah makarna eğlenceliymiş. Umarım tadı güzel olur. Ne kadar da garip bir tat. Şef, hiç sevmedim. Bu ne böyle? Daha fazlasını bekliyordum. Tamamdır, bakalım büyükanne neler yapmış. Ha, burada en sevdiğim ketçap var. Mükemmel kokusu var. Tadı nasıl? Vay canına, bayıldım. Bu tam istediğim şeydi. Ham, büyükanne sen kazanıyorsun. Ay, gerçekten mi? Çok mutlu oldum. Teşekkürler. Hazır mısınız? Bu sefer ne istediğimi öğreniyorsunuz. İşte bu. Ben pasta istiyorum. Ha, o böyle kocaman olmalı ve çok lezzetli olmalı. Hadi başlayın. Tabii, nereden başlayacağımı biliyorum. Kremayla başlayacağım. Tamamen kremayla dolu bir pasta torbası alıyoruz ve pastaya biraz krema sürüyoruz. Aa, şimdi pastanın üzerine ben de krema sürmeliyim. Daha fazla sıkıyoruz ve sonra böyle düzeltiyoruz. Her şeyi böyle tekrarlıyoruz birkaç kez. Ne kadar çok krema olursa o kadar lezzetli olacak pastam. Tamamdır, şimdi böyle sürdük kenarlarına da. Kreması tam gereken. Şimdi ise bu kalp şeklini kullanarak pastadan kalp yapıyoruz. İşte böyle harika ve çok güzel oldu. Şimdi ise böyle kit katları alıyoruz. Ah Jill, hadi özür dilerim ama pastam için Kit Kat'a ihtiyacım olacak. Baksanıza buna, çok iştah açıcı bir çikolata. Böyle pastamızı kaplıyoruz onunla ve çok güzel olacak. Tamamdır. Şimdi ise bu çikolatalı toplara ihtiyacım olacak. Ha?
Ay, nerede Maltesers'im? Buradaydı ama garip. Tamam neyse, birkaç tane daha alacağım. Böyle koyduk, kalp oldu baksanıza. Şimdi ise pastamın üzerine Skittles ekleyeceğim. Büyük anne, lütfen tadına bakabilir miyim? Tabii ki. Şimdi pastamıza dönelim. Güzel rengarenk Skittles'ımızı koyduk. Hazır oldu. Bence ilk kez bu kadar güzel pasta pişirdim. Bravo büyük anne. Böyle pastaları 5 yaşında yapıyordum. Neyse, gerçekten şaheser nedir göstereceğim size. Öncelikle tüm kekleri rengarenk olmalı. Sonra ise krema sürüyoruz. Ve şimdi ise bu pastayı kesmeniz gerekiyor. Korkmayın. Bu bıçağı öğretmenim hediye verdi. Mükemmel kesiyor ağaçları ve pastaları. Kesiyoruz. Ortada daireyi kesiyoruz ve şimdi ise böyle birleştiriyoruz. Rengarenk kremayı kekin üzerine süreceğim. İnanılmaz derecede güzel ve üzerine krema ekliyoruz ve her şeyi düzeltiyoruz. Evet, benim pastam sadece içeriden değil dışarıdan da çok güzel. Büyük anne, baksana şefin gözlerine. Bu gözler benim için değil, pasta için. Bu arada gülümseme ve yanakları, biraz bulutlar ve mükemmel pastam hazır. Vay canına, ama ben ne yapacağım? Ha, biliyorum. Ben Barbie bebeğimle yapacağım pastamı çünkü kardeşi ona bayılır. Barbie'yi böyle pastanın içine koyuyoruz ve üzerine şeffaf kalıp koyacağım. Ve şimdi ise onu lezzetli bir şeyle dolduracağım ve ne olacağını şimdiden biliyorum. Çikolatalı mavi şeyi götüreceğim ve onu brülörle eriteceğim. Hazır. Ne kadar lezzetli. Şimdi bu erimiş mavi çikolatayı döküyoruz ve üzerine parıltılar döküyoruz. Ah, çok güzeller. İşte bu kadar. Her şey hazır. Jill, bu ne böyle? Bir saniye ve baksanıza. Vay canına. Gerçekten sihir yapmış. Parıltılar çok güzel kaplamış pastanı. Aferin çocuğum. Hazırız torunum. Vay canına. Gerçekten rüya mı bu? Mükemmel. 3 tane harika pasta var önümde. Aa, bununla başlayacağım. Barbie pastası. Bir dilim keseceğim ve tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar güzel. Bir sürü kek var içinde ve bu parıltılar. Çok havalı. Ama parıltıları çok sevdim. Baksanıza, onlarla dudaklarımı bile boyayabilirim. Gerçekten Barbie pastası harika bir fikirdi. Sırada ne var? Aa, bu pastanın üzerinde benim en sevdiğim Maltesersler var.
Çok lezzetliler. Çıtır çıtır. Çok lezzetli. Şimdi ise Kit Kat'ın tadına bakmak istiyorum. Ah, evet, çok havalı. Ve son olarak bir dilim keseceğim. Pastanın kendisini deneyelim. Ay, çok lezzetli görünüyor. Vay canına, büyük anne inanılmaz derecede lezzetli. Aferin sana. Ve son olarak pastamızı denemeliyiz. Şeften geldi. Vay canına, ne kadar güzel. İçeriden de rengarenk. Tadı inanılmaz resmen. Çok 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 sevdim. Harika. Şef, sen en iyisisin. Sen kazanıyorsun. Ah, bayıldım. Evet, kazanmak hiç de önemli değil. Ah, ne istediğimi biliyorum şimdiden. Bana kakao yapsanıza. Sabırsızlıkla bekliyorum.
What?
Ne var orada? Vay canına, kakao mu? Sorun değil. Aa, süte ihtiyacım var. Açıyoruz. Evet, döküyoruz tenceremize. Büyük anne, benim de süte ihtiyacım var. Verin şunu. Tencereye döküyoruz. Şimdi ise birkaç kaşık kakao eklemem gerekiyor. Evet, bence bu kadar yeter. Karıştırıyoruz ve sonra ise içine çikolata koyuyoruz. Evet, kesinlikle daha leziz olacak. Çikolatalı olacak. Küçük bir parça koyduk ve bekliyoruz erimesini. İşte böyle hazır. Phoebe'nin bana hediye ettiği bardağa döküyoruz. Kakao hazır. Hayatımda daha sıkıcı bir şey görmedim. Benim kakaom da hazır. Bir bardağa döküyoruz ama şimdi ise süsleme zamanı. Öncelikle kremaya ihtiyacım var. İyice kaseye döküyoruz ve sonra karıştırıyoruz.
Uh-huh.
Evet, işte bu. Çırptık tam gereken. Sonra biraz kakao ekliyoruz ve yine iyice karıştırıyoruz. İşte bu mükemmel resmen. Şimdi ise kaşığı alıyoruz ve yavaşça bu mükemmel çikolatalı kremayı bardağımıza koyuyoruz. İnanılmaz ve lezzetli bir şey olacak.
Uh-huh.
Sonra ise üzerine biraz daha leziz tazecik krema koyacağız. Ve tabii ki Phoebe'nin en sevdiği çikolata fazla olmayacak. Birkaç tane koyacağız. Ve son olarak tabii ki biraz süslemeler. İnanılmaz derecede lezzetliler bu arada.
Ah, bence kendimi bile aştım. 2 tane tüp ekliyoruz ve hazır. Vay canına, çok iyi. Ama şimdi ise benim sıram. Öncelikle çırpılmış kremayı alalım. <laughs> Çok lezzetli. Bayılırım onlara. Her şeyi bardağın üzerine sıkıyoruz ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğiz. Ah, çikolata sıvı halde daha iyi ne olabilir ki? Tamamdır. Sırada ne var? Tabii ya. M&M's bonibonları. Öncelikle tadına bakalım. Sonra ise süsleyelim. İşte bu kadar. Ah, sadece pasta süsü ekleyeceğiz ve servis edebiliriz. Aferin çocuğum. Hazırız torunum. Oley kakao. Bununla başlayacağım. Sevgili büyük annem yapmış. Çünkü bu bardağı ona ben hediye etmiştim. Ay, ne kadar iğrenç. Özür dilerim büyük anne ama hiç sevmedim. Ama bu kakao çok güzel görünüyor. Pipeti alalım. Fena değil. Ama ben daha fazlasını bekliyordum. Böyle KitKat'la kremanın tadına bakacağım. Evet. Gerçekten çok daha lezzetli. Aslında sevdim. Tamamdır. Ve son olarak son kakao. Vay canına. En sevdiğim Oreo var burada. Çok iyi. Oreo ve M&M's mükemmel ikili. Ve kakaonun kendisi nasıl? Vay canına, çok lezzetli. Ve krema da inanılmaz. Ablacığım sen kazanıyorsun. Çünkü mükemmel kakao yaptın. Gerçekten mi? Oley, çok mutluyum. Aferin. Gözlüklerimi bana ver. Görmüyorum bir şey. Ben donat istiyorum. Yapar mısınız? Bakalım. Evet. Ben hazırım. Ah, bu donatı senin için yapmaktan memnuniyet duyarım. Önce hamuru bir donat aletine dökeceğim. Tüm kalıpları dolduracağım. İşte böyle. Şimdi kapatacağım ve biraz bekleyeceğim. Ben de güzel gökkuşağı donatları yapacağım. Çünkü basit donatlar çok sıkıcı. Benimki en gökkuşağı, en eğlenceli ve tabii ki en lezzetli olacak. Bu mücadeleyi kesinlikle kazanacağım. Kapattık ve bekliyoruz. Ne kadar da iyisin. Sen başaracaksın canım. Sende ne var Wednesday? Tabii ki siyah donatlar en lezzetli olacaklar. Ama bir şey eksik. Tabii ki lezzetli bir sos. Bu konuda bana yardım et. Aman tanrım, korkunç. Bundan korkuyorum. Al şunu. Teşekkürler şey. Kaseyi buraya ver. Şimdi çilekli sos koyacak yerim var. Şimdi bunu kullanacağım.
Böylece donatları süslemek daha kolay olacak. Tam gereken. Aa, kan! Bu sadece çilekli bir şurup. Ay bu ne? Korkuttun beni. Bu komikti. Şimdi donatları sos ve en lezzetli kremayla süsleyeceğim. Süsleme müthiş resmen. Ya bilmiyorum, biraz ürpetici. Ama benim güzel donatlarım hazır. Onları dağıtacağım ve pudra şekeri serpeceğim. Harika, klasik, çok lezzetli bir tarif. Evet, tam gereken. Bakın, hiç de fena değil. Harika. Şimdi ise benimkilerine bakalım. Çok güzel donatlar. Aferin sana. Onları süslemek istiyorum şimdi. Ay, açılmıyor. Ay, ne kadar sıkı bir kapağı var. Ay, hayır. Ops, tamam. Onları böyle süsleyeceğim şimdi. Evet, bu karışım en lezzetli donatlar. Al bakalım, afiyet olsun. Ne kadar lezzetli. Bu çok ilginç ve komik bir donat. Deniyorum. Yeterince lezzetli. O kadar güzel ki. Bu ne? Bu çok basit ya. Ama sanırım tadına bakacağım. Yani aslında fena değil. Çok kötü de değil. Ama daha fazlasını bekliyordum. Ama bunlar çok güzel. Ve müthiş kokuyorlar. Şimdi onları deneyeceğim. Evet. Müthiş resmen. Tüm donatlar iyiydi. Ama hangisini seçeceğim? Evet, bu kazandı. Ben mi kazandım? Mutluyum. Nasıl açılıyor? Ben makarna istiyorum. Suyum kaynamaya başladı. Bu yüzden bunu en lezzetli makarnaya çabucak pişireceğim. Muhtemelen benim suyum da kaynıyor. Ama bunu öğrenmem gerekiyor. Gel şuraya. Şimdi bana yardım edeceksin. Ah, teşekkürler. Kaynadığını görüyorum. Muhtemelen yandın mı? Tamam, neyse. Ben kazanacağımı hissediyorum. Sen ne oturuyorsun? Sanırım makarnayı kendim yapacağım. Un alacağım. Ay. Hapçı. Ay, her tarafım un içinde. Ama sorun değil. Bu komik ve eğlenceli. Böyleyse daha iyi. Bunu tahtaya koyacağım ve en gerçek el yapımı makarna yapacağım. Yumurtayı, tuzu ekleyeceğim. Ve şimdi bu hamuru nasıl yoğuracağım bir bakın. Tabii kolay bir iş değil ama çok lezzetli olacak eminim.
En sıra dışı makarna olacak. Ve onları kestim ve şimdi gıda boyası ekledim. İşte böyle. Gökkuşağının tüm renklerinden olacak makarnam. Ve en güzel leylak makarnası yapacağım. Bakın. Şimdi bir dilim oluşturdum. Ve tüm renkleri de aynısını yapacağım. Ve tabii ki şimdi onları keseceğim. Ve onları böyle kullanacağım, rendeleyeceğim. Böyle ise rengarenk oldu. Mükemmel. Ay sen ne kadar da yaratıcısın. Benim makarnam da hazır. Bunu böyle çıkarıyorum. Ve ketçap ekliyorum tabii ki. Ay ya göremiyorum, nerede o? Ay gözlüklerim. Aa, bu ketçap mı yoksa ketçap mı değil mi? Ay biraz sıkacağım. Bir tane önce açmalısın, al bakalım. Ay. Sanırım her tarafı ketçap içinde. Ups, ama bu eğlenceliydi. Dikkatli olmalıyım. Gülmenize gerek yok. Tamam, makarnamı yaptım ve ekledim. Benimki de hazır. Şimdi tabağa koyacağım. Burada kesinlikle bir şey eksik. Bana gel. Şimdi makarnayı daha güzel hale getireceğiz. Aferin. Mürekkep tam gereken. Siyah renk daha önce hiç kimseye zarar vermedi. Evet, harika oldu. Çok güzel. Çok cool. Ve şimdi ketçapa ihtiyacımız olacak. Üzerinden dökeceğim bol bol. Harika oldu. Ve gözüyle daha da güzel olacak. Ya Wednesday ne yapıyorsun? Korkuyorum ama. Sende ne var? Bende böyle gökkuşağı makarnası oldu. Hemen onu yemek istiyorum. Afiyet olsun. Aa, aman tanrım, ne kadar çok şey var. Aa, bundan korkuyorum biraz ama. Ama denemek istemiyorum. Ay, bu hiç de güzel değil. Ama bu makarnayı seve seve yiyeceğim. Evet, tam ihtiyacım olan şey. Vay canına, buna baksana sen, rengarenk. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bu aynı zamanda hem güzel hem de lezzetli. Evet, kazanan bu. Yaşasın, oldu, ben kazandım. Evet. Ay, silmeliyim gözlüklerimi. Bu kez ben içecek bir şey istiyorum. Lezzetli ve tatlı. Hazır mısın? Tamam. Tamamdır. Ay, neredeyse düşüyordum. Ne var orada? Ah, gördüm. Tamam, içecek yapalım. Ben başlayabilir miyim? Teşekkürler. Tamam. Önce ekşi şekerlere ihtiyacım var.
Fikrimi gerçekleştirmeme yardım edecekler. Ambalajı açtık ve şimdi gönderiyoruz. Ve diğerleri de öyle kalıba gidiyorlar. Şimdi rengarenk şişe olacak. Aha, bitti mi? Tamam, neyse. Demek onu fırına koyabilirim. Hazır. Şimdi yemeğimi soğutmanın zamanı geldi. Ve şimdi kalıbından çıkaracağım. Ne güzel bir şey, baksanıza. Harika, ekşi ama yenilebilir. Şimdi M&M's alacağım. Ve tabii ki onları renklere göre ayıracağım. Aha, büyük anne baksana nasıl yaptım. Aha. Ay bu ne ya torunum. Devam edelim. Ve böyle bardakların içine döküyorum ve üzerinden Sprite ekliyorum. Baksanıza krem şantiyle daha da lezzetli olacak. Ve tabii ki süsleyeceğim. Ve son dokunuş pipetler. Bu inanılmaz bir şey. Torunum çok sağlıklı bir şey içmeli. O yüzden kereviz kullanacağım. Hepsini koyacağım. Vay canına, ne iğrenç. Jill muhtemelen bundan hoşlanmayacak. İşte bu torunum için yararlı içki hazır. İçecek çok güzel ve fazla vitamin var içinde. Üzerinden de kereviz sapı ve bir pipet ekleyeceğim. Oldu değil mi?
No.
Hayır. Bir bardak getir. Uygun bir bardak alacağım ve tabii ki çilekli şurupla yıkayacağım. Buraya ne dökmem gerekiyor? Sanırım bu bir Sprite olacak. Tabii ki gıda boyası ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştıracağım bu pipetle. Yardım et.
Okay.
Ay, yine beni korkuttun. Wednesday, indir onu. Acele et. Süper, teşekkürler. Krem şanti çok güzel olacak. Beyne çok benziyor ama en iyi etki için kırmızı şurubu onun üzerine dökeceğim. Ve tabii ki göz ekleyeceğim. Ve örümcek. İşte bu güzel bir şey. Mükemmel.
Stop!
Hazırız Jill. Ne kadar güzeller. Bu kokteyle başlayacağım. Ay, çok da fena değil. Sevdim bile. Bu ne? Kereviz mi? Hayır, bunu denemeyeceğim. Aa, aman tanrım, bu çok ilginç bir şey. Çok lezzetli. Aman tanrım, bardağı da yiyebilirim. Ama çok ekşi. Ama çok ilginç bir içecekti. Bu kazandı. Yaşasın. Yine ben kazandım. Ben çok mutluyum.
Bu sefer ne olacak? Şimdi salata istiyorum. İşte böyle. Tamamdır. Sorun değil. Aha, seni anladım torunum. Marul yapraklarını alıp ve onları böyle keseceğim. Baksanıza. Ay, ya Wednesday teşekkürler. Ama artık böyle yapma. Tamam. Şimdi yeşil yapraklara ihtiyacım var. Tamamdır, hazır. Ve şimdi bu dilimlere ihtiyacım var. Onları keseceğim. Tavuk bu bu arada. Şimdi böyle tabağa koyacağım. Ve tabii ki domatesleri keseceğim. Ve hala Sezar salatanın içine kraker de koymalıyız. Ve güzel bir salata için peynire ihtiyacımız var. Hazır. Ben çok sevdim. Bende ise böyle kalıplar hazır. Baksanıza rengarenk. Böyle heykelcikler keseceğim salatalıktan. Bence çok güzel. Ve onları çubuklara yerleştireceğim. Baksanıza salata kebabım olacak. Ay güzelmiş. Senden sormayacağım bile. Evet çok eğlenceliler. Ve şimdi bir buket yapacağım. Güzel, lezzetli bir salata buketi. Gördünüz mü? Aferin sana. Sizi anlamıyorum gerçekten. Kırmızı biber. Bu şimdi tam gereken. Seni keseceğim. Tohumları çıkaracağım ve onların yerine salata koyacağım. Salatalık dilimler haline getireceğim. Bence dile çok benziyor değil mi? Ve göz yapacağım. Böyle bir şey oldu. Aa, bizi yiyecek. Olabilir. Salata canavarından tabağa güzelce koyacağım. Afiyet olsun. Ne kadar çok yiyecek var. Vay be, çubuklara bakın. İlginç bir salata. Açıkçası pek lezzetli değil. Hangisini yesem acaba? Bu suratlar da ne böyle? Siyah şey de ne böyle? Bu zeytin. Hiç sevmiyorum. Berbat. Ha, bu ne tür bir salata? Tam istediğim. Peynir ve tavuk mu kazandı? Aa, ben kazandım. Harika aşçıyım.